Merhabalar dostlarım. Yarınki Adana programı için ben gözüme çarpan birkaç tane ismi sizlerle paylaşmak istiyorum. Günün birinci koşusunda son yarışında aradan sonraki yarışında gayet güzel bir yarış yapan, yarın apranti ile yarışa katılacak olan Dres Sonya 851'lik bir güzel bir işi var. Müslüm'le katılmıştı o yarışına. Bugün Apranti kardeşimiz de katılacak bu yarışına. Ben bu safkandan iyi bir yarış bekliyorum. Yeri olan arkadaşlarımız mutlaka bu safkanı değerlendirsinler. At yazmak isteyen arkadaşlar olursa da, dostlarımız olursa da zaten benim düşüncem Dread Sonya gelmese bu yarış biraz karışır gibi gördüm. Ama önceliğiniz Dread Sonya olsun mutlaka. Günün ikinci koşusunda ise şöyle söyleyeyim. Captain Swing, Grey Kurt, Filinta, bunlar ön tarafı isteyen safkanlar, isimler. Şöyle söyleyeyim. Bir yarış önce yine böyle bir yarışta mesafe 1200 olmasına rağmen Sudoku bu grubun ön tarafta sert temposundan yararlanarak güzel bir sprintle yarışı kazanmıştı. Yarınki yarışta da yine Ahmet'le, o yarışı da Ahmet'le kazanmıştı. Yarınki yarışa da Ahmet'le katılıyor. Ben şöyle söyleyeyim. Ahmet yerinde yürürse bu yarışı kazanmaya çok yakın. İsteyen dostlarımız bu safkanı şablonlarına tek bırakabilirler. Üçüncü koşuda ön tarafta Köçek, Günpınar, hatta belli bir yerden sonra Özbatı'nın yarışı süratlendireceğini ben düşünüyorum. Köçek eğer ki yani fazla rahatsız edilmez mi diye düşünüyorum ama edilecek gibi duruyor. Ama Köçek öncelik olsun ama ben bir iki tane ismi Köçek'in yanında mutlaka yer vermek istiyorum. Bunlardan birisi Dorit, son yarışı gayet iyiydi. Bir diğeri de Dorit, bir diğeri de Sukaya. Bu iki isme de ben yer vermenizi tavsiye ederim. Yani Köçek'ten sonra bu isimler, birkaç isime daha şans verebilirsiniz. Ben şimdi şablon olarak vermiyorum size. Zaten siz önce kendi tuttuğunuz isimlere yer verin. Ama ben bu isimlerin de yarın iyi koşacağını düşünüyorum. İdman pistine de bugün bakmadım daha. İdman pistine bakmadan bu isimlere ben yer vermek istiyorum. Diğer dördüncü koşuda ise Vahşi Kız, Mine of Fire ön tarafta tempo yapacak gibi duruyor. Ben burada bir isme özellikle dikkat çekmek istiyorum. No Way Out. Son yarışı gerçekten çok iyiydi. İyi kazandı. İdmanın hakkını verdi. Bugün de idmanda yani bu yarışa gelirken de idmanda gayet sağlıklı görünüyor. No Way Out'a da mutlaka bir yer vermenizi tavsiye ederim.
Diğer 5. koşuda ise eğer starttan normal çıkarsa Şin'in bu yarışı kazanacaktır dostlarım. Bilginiz olsun. Yani starttan normal çıktığı takdirde bu grubu geçer. 6. koşuya gelecek olursak ben iki ismi ön tarafta, yani ön planda tutuyorum. Bunlardan biri Cash to Master, diğeri de 8 numaralı Deli Tahir. Bu iki isme mutlaka yer verin. Yarış biraz süratli geçecek gibi görünüyor. Barikat, Oğlum Delir, Power King. Yani bunların ön tarafta yapacağı tempo bana göre Cash to Master'la Deli Tahir'in işine yarayacaktır. Bu iki safkana da ben eşit şanslı görüyorum. Ama siz tabii bu dediğim gibi şablon değil. Ben sadece ön planda tuttuğum isimlere yer verdim. İdman pistine de bakmadık daha, yani yayınlanmış da olabilir. Ben bakmamıştım. Yine yani gözümüze çarpan isimler olursa ben Twitter'dan siz dostlarıma yardımcı olmaya çalışacağım. Herkese iyi akşamlar, iyi günler.